Herzl, Ben Gurion, Kissinger ve Machiavelli'nin ilkeleri. 2. Aslan ve Manipülatör, Machiavelli'nin tarih boyunca izleri. Tarih, vizyon, eylem ve nüfuzun kesiştiği bir tiyatro sahnesidir. Yüzyıllar boyunca Niccolò Machiavelli'nin 1469-1527 ilkeleri, kurnazlık, kararlılık ve algının yönetimi, Theodor Herzl, David Ben-Gurion ve Henry Kissinger'ın stratejilerini şekillendirdi. Farklı alanlarda faaliyet göstermelerine rağmen, kehanet, devlet inşası ve küresel diplomasi, taktikleri aynı Machiavelli doğrularını yansıtıyor: hayatta kalmak öngörü gerektirir, egemenlik icra gerektirir ve güç manipülasyon yoluyla gerçekleşir. Herzl, kehanetin tilkisi. Yüzyılın sonlarında Theodor Herzl ilgisiz aslanların arasında bir tilki gibi duruyordu. Avrupa'daki yaygın antisemitizmi gören Herzl, Der Judenstaat ile halkının hayatta kalmasını sağlayacak bir plan tasarladı. Herzl'in dehası öngörü ve kurnazlık üzerine kuruluydu. İmparatorlar, sultanlar ve finansörlerle müzakere ederek onların çıkarlarını kullanıp vizyonuna meşruiyet kazandırdı. Onun Büyük İsrail, fetih aracı değil, bir sığınaktı, stratejik ve ahlaki bir koruma alanıydı. Diplomasi, fon toplama ve kurum oluşturma yoluyla Herzl, Machiavelli'nin "görünüm, gerçek kadar güçlüdür" dersini uyguladı, toprağı olmadan bile vizyonu, dağılmış bir halkı harekete geçirdi ve kolektif stratejilerini şekillendirdi. Ki Ben Gurion, kehanetin aslanı. Herzl kehaneti yazarken, David Ben-Gurion sahneye çıkıp onu hayata geçirdi. Düşman çevreler ve İngiliz mandasının çöküşü karşısında, Mayıs 1948'de İsrail'in bağımsızlığını ilan etti ve Herzl'in vizyonunu gerçeğe dönüştürdü. Ben Gurion, aslanın vücut bulmuş haliydi, kararlı, cesur ve tereddütsüz. İsrail savunma kuvvetlerini kurdu, merkezi yönetimi oluşturdu ve dünya güçlerinden tanınma sağladı. Machiavelli'nin "sevilemediğiniz sürece korkulmak daha iyidir" ilkesini liderliğinde gösterdi. Halkının hayatta kalma ahlaki amacı, uyguladığı güç ve otoriteyle desteklendi, vizyon tek başına koruma sağlayamazdı. 3. Kissinger, imparatorlukların manipülatörü. Henry Kissinger, Herzl ve Ben Gurion'un mirasını devralarak Machiavelli ilkelerini küresel ölçekte uyguladı. Öngörüyü kararlı eylemle birleştirdi, ancak sahnesi süper güçler dengesi oldu. Bilgi kontrolü, gizlilik, istihbarat ve seçici açıklamalarla sonuçları şekillendirdi. Stratejik ittifaklar, Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler, Çin ve Orta Doğu arasındaki ilişkileri yönetti. Krizlerden fırsat yaratma, çatışmaları ve politik çalkantıları kendi avantajına çevirdi.
Kissinger, Machiavelli'nin gücün ilişkisel olduğunu gösteren ilkesini temsil eder, ittifaklar, algı ve zamanlama, ordular kadar belirleyicidir. Herzl ve Ben Gurion'dan farklı olarak amacı sadece bir halk veya devlet değildi, kıtaları ve ulusları etkileyen bir strateji sahnesi oluşturuyordu. 4. Machiavelli ilkelerinin izleri. Kehanet, uygulama ve manipülasyon alanlarında şu ilkeler belirgindir. Tilki ve aslanın ikiliği, kurnaz planlama ile kararlı eylem birlikte. Algı gücü, meşruiyet, gerçek kadar görünümle de şekillenir. Pragmatizm, strateji duruma uyum sağlar, ahlak rehber olur ama sınırlamaz. Bilgi manipülasyonu, propaganda, gizlilik ve mesaj yönetimi sonucu etkiler. Stratejik ittifaklar, rakipleri kullanmak ve avantajlı müzakere yapmak. Fırsat ve zamanlama, şans, hazırlıklı ve kararlı olanı destekler. Herzl bunları ulusal hayatta kalma için, Ben Gurion devlet inşası için, Kissinger ise küresel diplomasi için uyguladı. Machiavelli'nin ilkeleri farklı alanlarda da geçerliliğini korudu. Ve Büyük İsrail ve Büyük Orta Doğu. Herzl'in Büyük İsrail'i ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu projesi arasındaki farklar etik ve stratejik sonuçları gösterir. Herzl, savunmacı, ahlaki, sınırlı ölçek, bir halkın hayatta kalması. GMC, saldırgan, araçsal, geniş ölçek, yabancı güçler için bölgesel kontrol. Ders, hedef tek başına yeterli değil, stratejik ve etik temeller, büyük, ün sığınak mı yoksa kaos mu yaratacağını belirler. 6. Sonuç. Herzl'in tilkisi, Ben Gurion'un aslanı ve Kissinger'ın manipülatörü, Machiavelli'nin ilkelerini tarih boyunca sürdürdü. Kehanet eylemsizse boş, uygulama öngörüsüzse kırılgan, güç algısızsa zayıftır. Strateji, ahlak ve zamanlama birleştiğinde hayatta kalma, egemenlik ve etki sağlanır. Tarih sahnesinde tilki, aslan ve manipülatörü ustaca yöneten, kaderi kontrol eder, hırsını bilgelikle karıştırmayanlar ise başkalarının oyununda oyuncu olur.